Karaman Taşkale'deyim. Arkamda gördüğünüz tahıl ambarları. Yanımda da muhtarımız var. Merhaba Mehmet abi, nasılsın?
Merhabalar efendim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz köyümüze.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk efendim.
Burası Atatürk'ün Ata Yurdu Taşkale. Niçin Atatürk'ün Ata Yurdu Taşkale diye soracak olursanız, 1466 yılında Fatih Sultan Mehmet zamanında Rumeli'yi Türkleştirmek amacıyla Atatürk'ün baba soyunun, yani çok bilinen adıyla Kızıl Hafız Ahmet Efendi'nin buradan göç ettirildiği yönünde tapu kayıtlarındaki tescil bilgilerinden hareket ederek böyle bir isimlendirme yapıyoruz. Onun için Atatürk'ün Ata Yurdu Taşkale diyoruz. Burası tahıl ambarları diye tanımladığımız yer.
Tam güvercinler uçuyor Allah'ım.
Burada şu anda güvercinlerin mekanı haline geldi, ancak daha önceden insanlar 8-10 nüfuslu ailelerde, dar evlerde kaldıkları için tahıllarını muhafaza etmek, depolamak için bu alanları kullanmak için bu kayalar kazılmış ve ambar şekline dönüştürülmüş. Buğday, arpa, yerine göre işte mısır, nohut, mercimek gibi ürünlerini kayanın özelliğinden dolayı bozulmadan saklayabilme özelliğine sahip olduğu için bu alanları yaratmışlar.
Peki bu kayalıkların ismi var mı?
Mevki olarak, kaya dibi olarak geçiyor. Killi kireç taşından yapıldığı için 7-8 santim kayanın iç kısmına doğru geçtikten sonra kazılması kolay olduğu için bu şekilde basitçe kazılabiliyor. Ancak havayla temas ettikten sonra sertleştiği için dışı çok sert, kaplumbağanın kabuğu misali çok dayanıklı hale geliyor. İçerideki sıcaklık ve soğukluk oranı da dengeli olduğu için içeride koyduğumuz ürünleri bozulmadan uzun süre saklama kabiliyetine sahip. Isı derecesi içeride yazın kışın sabittir. Diyelim 30-40 yıllık bir hububatı koyduğumuz zaman %3, maksimum %5 bir unlanmayla 30-40 yıl süreyle saklayabiliyor.
O kadar uzun yıllar, 30 yıl.
Evet, aynen öyle.
Denenmiş mi?
Tabii denenmiş. Şurada yukarıda gördüğümüz bir ambarda aşağı yukarı 35 yıl unutulan bir ürün tahlil ettirildiğinde %3 unlanmayla kendini koruduğu görülmüş.
Harika. Peki pencereler var abi, onlar nedir? Kapılar var.
Bu kapıların hepsinin arkasında 6 ton civarında hububat alacak küçük odacıklar var.
6 ton.
6 ton, evet. Arpayı, buğdayı ayrı ayrı yerlerde muhafaza edebiliyor. Ve bu muhafaza sırasında da aşağıdan çekilen çuvallar o bölümlere ayrı ayrı konulmak suretiyle muhafaza ediliyor.
Yani aşağıdan mı çekiliyor?
Tabii her kapının giriş kapısının üstünde makaralar var. Bir kişi önceden oraya çıkıyor. O bir ipi makaraya takıp iki ucunu da aşağıya bırakıyor. İpin birinin ucuna çekilecek malzeme bağlanıyor. Diğer ucunda da 5-6 kişi ipe güç kullanarak yukarıya doğru çıkarıyor. En tepeye çıktığı zaman da içeri alıp döküp geriye bırakıyor.
Peki bunlar kiralanıyor muydu Mehmet abi? Yoksa hani neresi boşsa oraya mı koyuyordu köylü?
Yok, herkesin kendi öz malıdır bunlar. Tabii kişilere aittir.
Öyle mi? Ha.
250 civarında bu şekilde oyulmuş ambarımız var genel sayı olarak.
Ama şu anda üretim daha makinalaştığı için ve köyde biraz boşaldığı için tarımsal ürünlerin uzun süre saklanma ihtiyacı da olmadığından ve çekmesi de zahmetli olduğundan insanlar ürünlerini satıyor, depolama ihtiyacı duymadığından şu anda atıl durumdalar. Çoğu şu anda istese kullanılabilir ama kullanılmıyor.
Kullanılmıyor. Zaten şimdi yukarı çektim, bir de onları aşağı taşıması var.
Aşağıya da aynı yöntemle. Mesela yine yukarıdan tabii zahmetli, ip yardımıyla oluyor.
Ama zahmetli.
En az 5-6 kişi olmazsa ya da 3-4 kişi onu oraya çekemiyorsun ya da indiremiyorsun.
Doğru. Peki bu yol boyunca var mı Mehmet abi?
Tabii bu kaya boyunca kaya kemeri köyün sonuna kadar devam ediyor. İnsanların ulaşabileceği noktaların tamamında kazabilecekleri yerlere kadar kazmışlar kendi imkanlarıyla.
Peki tahıl ambarlarının olması aslında bize buranın tahıl yönünden üretimde zengin olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet. Önceden buradan yapılan tarımlar bu köyde daha önce bizim çocukluğumuz zamanında, ben 65 yaşındayım.
Ay maşallah.
Geriye döndüğümüz zaman bir iki tane deve sürüsü olurdu. Büyük çaplı. At sürüsü olurdu, inek sürüsü olurdu. Bütün taşımacılıklar bunlarla yapılırdı. Yani nakliye işinde tabii işte arazisi engebelli olduğu için yollarda önceden bu şekilde gelişmiş olmadığından dolayı bütün taşımacılıklar deve eşek yardımıyla kıt imkanlarla yapılıyordu.
O kadar fazlaydı yani.
Şu andaki pozisyondan tamamen değişik.
Ay. Doğru.
Ve üretim de kıt oluyordu ama nüfus kalabalığı olduğu için evlerde barınma yeri sıkıntısı çektiğinden zaten insanlar ek bir sığınma yeri güya kiler anlamında ayarlamışlar. O ihtiyaçtan dolayı doğmuş bunlar.
Peki muhtar abi, burada deprem oldu, heyelan oldu, çok yağış oldu, ne oluyor?
Benim köydeki izlediğim endişelerden birisi de bu. Bazen sarsıntı oluyor. O esnada yukarıdan kaya düşme tehlikesi mutlaka cisimler hareket ettiği için olabiliyor. Evlerimizin odasının içerisinde gardıroplarını sabitlediğimiz halde burada bütün insanlar bu meydanda toplanıyor. Önerim bu kayanın uçlarından itibaren insanların yoğunlukla kayanın kemeri altında bulunduğu noktaları kapsayacak şekilde dağların yamaçlarını tel örgü sıvadıkları gibi kayanın tepesinden itibaren böyle bir tedbir alınması yönünde bir talebim olacak.
Alınması gerekiyor.
Bu son derece tehlike arz ediyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Peki şimdiye kadar hiç oldu mu böyle bir şey?
Tabii çocukluğumuzda bir kişinin çok küçük bir taş kafasına düşmek suretiyle şu karşı tarafta vefat ettiğini biz biliyoruz. Tabii bazen de yağış çok fazla olduğu zaman şu karşı gördüğümüz bölümden şuraya taş parçaları falan yoğunlukla iniyor.
Aa.
Hatta arabaları falan parçalıyor. Birkaç tane o şekilde mağdur olanlar da oldu. Ama bu olmadan benim söylediğim şekilde o tedbir alınabilirse bu kemerin üstü çelik telle ve çelik sikkelerle sabitlenebilirse Taşın yuvarlansa dahi aşağıya düşme tehlikesi önlenmiş olur diyorum.
Bir de abi baksana ufak ufak oyuntular var merdiven gibi. Sanki dışarıdan da yapılmış.
İşte onlara tutunarak çıkıyoruz zaten o kapılara, ambarların kapılarına, o tutamaklara elimizi ayağımızı basarak çıkmak için yapılmış.
İçeride merdiven yok mu?
Yok, zaten kayanın yüzünden tırmanarak çıkılıyor.
Ana! Ay ben gelemem o zaman, ben içeride merdiven var.
Yok. Öyle
Hayır tırmanamam.
ya.
Ay jetonum şimdi düştü ya.
Evet.
Allah Allah.
<laughs> Biraz komando olmak gerekiyor doğuştan.
Ben komando doğmadığıma göre abi bir erkek de değilim.
Evet.
Hani şimdi caminin merdiveni var ya, hani oradan bir merdiven bağlanıyor içeriye zannettim.
Evet. Yok yok. Şu küçük gördüğün oyuklardan el tutamağı şeklinde oyuluyor.
Ay düşen.
İşte havayla temas edince kayanın sertleşme özelliği olduğundan dolayı herhangi bir problem olmuyor. Normal tırmanarak çıkıyorsun. Tabii biraz alışkın olmak lazım. Yükseklik korkusu olanlar falan çıkamaz. Yani herkes de çıkamaz.
Burada taş cami yazıyor.
Evet.
Cami de mi var içeride yoksa biz göremiyor muyuz?
Caminin önünde bir boşluk var. Siyahımsı bir boşluk var.
Hangi cami?
Hemen bu taş cami diye gösterdiğim caminin önü daha önce şapel olarak kullanılmış çok eski dönemlerde. Fakat yıkılmış, o kayanın yüzü kopmuş zamanında.
Ha,
Bu hale geldikten sonra da bizim geriye dönük neslimiz o bölümden kazmaya başlayarak içerisini yumuşak olma özelliğinden dolayı kazarak cami haline dönüştürmüşler. Onun için yarı şapel, yarı cami şeklinde muhafaza oluyor.
Her şeyi düşünmüşler ya.
Yer darlığı olduğu için vadinin arasında burası. Kanyonun içerisinde dere yatağından bu kısmı kentsel sit alanı, dereden karşı tarafı da doğal sit alanı olarak. Sit alanı olduğu için hiç kimse çivi çakamıyor buraya. Şehirden köye dönüşler de olmuyor. Eğer mümkünse biz bunu kaldırtmaya çalışacağız. O zaman buranın daha da güzelleşmesini sağlayabiliriz diyorum.
Abi şehirleşmek güzel bir şey değil ki.
Biz şehirleşmeyeceğiz. Otantik durumunu korumak suretiyle yapılaşmadan bahsediyorum. İnsanlar gelip görüp gezebilsin. Sosyal olarak biraz daha rahat edebilsin diyoruz yani.
Şu anda köyleri artık gençler terk etti öyle mi?
Tabii gençler yok. Yani 300 civarında insan çiftçilik, tarım, hayvancılık anlamında geçimini sağlıyor şu anda.
300. Hı hı.
O insanlar kaldı, diğerleri şehre gitti.
Hadi o zaman gidip ambarları gezelim.
Evet, gezelim.
Teşekkür ederiz.
Bravo, bravo, hey! Allah'ım! Abi sen komando musun, dağcı mısın?
Komandoydum Kayseri'de.
Ha sen ondan mı öğrendin?
Ondan öğrendim. Hava indirmeden.
Ha, tecrübelisin yani.
Komandoydum. Evet.
Merhaba abi, adın ne?
Evet. Adım Ahmet Görgün. Buranı görevlisi.
Burada görevli olup ne yapıyorsun? Hep tırmanıyorsun yukarı mı?
Gelenlere tanıtıyorum.
Peki içeride ne oluyor, ne bitiyor diye bakıyor musun?
Bakıyorum işte tahıl depo olarak kullanılıyor.
Diyelim ki bir şey oldu. En son kat. Oraya kadar çıkabilir misin?
Çıkarım.
Şaka yapıyorsun ya.
Çıkarım.
Sen tırmanabiliyorsun diye mi seni buraya görevli seçtiler?
Evet, hem öyle hem biliyorum yani çocukluktan buğday çektim.
Yani hep çıktın indin, çıktın indin.
Evet. Hayatım burada işte.
Ha, ay canım benim. Peki abi içerilerde ne var ben göremiyorum.
Buğday, arpa. Örneğini oradan görebiliriz.
Ha buğday. Ben oraya çıkamam ki.
Ha, ora çıkarsın. Çok kısa hemen bura. Çeşmenin üstünde.
Çeşmenin üstünde çok mu kısa?
Örneğini çok kısa.
<laughs>
İçini görebiliriz.
İçini görebiliriz.
Evet.
Çok kısa.
Çok kısa orası.
Yapabilir miyim ya düşersem?
Yaparsın. Hayır, yaparsın.
Başıma bir iş gelirse?
Yaparsın.
Önce Karaman'ın bu rüzgarını anlat abi.
Evet.
Neden bu kadar rüzgar var? Efil efil.
Rakım yüksek olunca, Torosların eti olacak, rüzgar fazla.
Ha.
Rakım çok yüksek. 1600 falan.
Peki abi burada yaşam zor olmuyor mu?
Zor biraz, dağlık, evet.
Neler var neler yok ambarda?
Bu Selçuklu döneminden kalma 250 tane tahıl depo bu.
Anlat abi. Tamam.
Yani yaşantı yeri değil. Buğday, arpa konur, başka bir şey koyulmaz. 100 sene bir şey olmaz yani. Koruma özelliği var. Nemini çekiyor, koruyor. Kayanın özelliği o. Kirli kireçli taş olduğunda nemini çekiyor, koruyor. Köy halkının her bir tanesi ayrı ayrı. Birbirine bağlı değil yani.
Ahmet abi peki şurada ne var?
Orada nohutlar var. Nohut var.
Peki kimse çalmıyor mu onları?
Hayır. Çalmazlar. İnsanlar ileri görüşlü, çalmaz bizim köy halkı.
Ha bu köyde hırsızlık yok mu?
Yok, hayır.
Peki sen gece ne yapıyorsun? Burada mı kalıyorsun?
Hayır. Ben gece aşağıda evim var.
Türkmen misin, Yörük müsün?
Yörük. Atatürk'ün soyundanım.
Öyle mi?
Evet, Kızıl Oğuz Türkleri.
Yaşayan herkes Yörük mü?
Evet.
Bu köyde yaşayanlar.
Orta Asya'dan Yörük olarak, Kızıl Oğuz Türkleri olarak buraya gelmiş, yerleşmişler.
Yani.
Birazı şeyde, Makedonya'ya gitmiş.
Öyle mi?
Yazıda da görüyorum.
Akrabaların var mı?
Görüşmüyorum da var. Buradan gitmiş. Birazı Trabzon'a gitmiş.
Hı.
Birazı Burdur. Birazı Makedonya.
Ama kimseyle görüştüğün yok.
Hayır.
Hadi şarkı söyle bak, ben de ambara çıkmam lazım.
Ben bilmiyorum <laughs> şarkıyı.
Abi hadi. Mesela burada düğünlerde neyle oynarsınız?
Kaşıkla.
Hangi şarkıyla?
Konyalım yürü. O.
Hadi söyle abi.
Yürü yarım yürü.
Yürü.
Konyalım yürü.
Baba.
Şimdi de buradan geçmiş.
Konyalı'nın biri.
Konyalım birim. Hey hey.
Hey Hani ya da benim 50 gram bulgurum, bulgurum.
Benim 50 liram pırarım, bulgurum.
Konyalı'nın ben oğluna vurgunum ay ay.
Ay ay Konyalım yürü, yürü yürü yürü.
Konyalım yürü.
Konyalım yürü.
Baba. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Burada biri
Tahıl ambarlarına gidiyoruz. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Haba. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü.
yürü, pastanın sırrı.
Aman şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Ben buralara nasıl çıkacağım? Dananın dananın dananın. Ana!
Gel.
Bari beni tutsaydın.
Gel.
Öyle gel olur mu?
Çok basit.
Basit mi?
Hı hı. Ayağını oraya koy.
Ah!
Şurada tutacak yer var. Hayatta düşme. Ayağını yukarı koy.
Hani nerede?
Orada basacak yer var. Bak ayağını yukarı koydun mu? Bak.
Ay kaldım burada.
Bak. Şuradan tut, tutacak yer var. Çıkarsın.
<laughs> Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Aman şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey.
Ha.
Dananan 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 dananan. Hani ya da benim 50 gram bulgurum, bulgurum. Konyalı'nın ben oğluna vurgunum ay ay. Konyalı yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.